Maskesiz dolaşanlara 1000 lira ceza kesildi. Vatandaşlar itiraz etti. İstiklal Caddesi'nde maskesiz gezen 8 kişiye para cezası kesildi. Ceza kesilen vatandaşlardan biri cezayı ödeyecek parası olmadığını söylerken bir vatandaş da polise itiraz ederek sokakta maskesiz yürümenin yasak olmadığını savundu. Koronavirüsü salgını nedeniyle geçtiğimiz hafta sonu uygulanan 3 günlük sokağa çıkma yasağının sona ermesinin ardından İstiklal Caddesi'nde yoğunluk yaşanmaya başladı. Uzun süredir sessizliğe gömülen caddede pazartesi başlayan hareketlilik hafta boyunca devam etti. İstiklal Caddesi'ndeki kalabalığa tepki gösteren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medya hesabından İstiklal Caddesi bugün iyi bir görüntü vermedi. Bu kadar insan girmesi için çok erken. Günlük hayattan her fotoğraf Türkiye günlük koronavirüsü tablosuna destek vermeli. Evde kalmaya çalışalım, çıkarsak maske kullanalım, sosyal mesafe kuralına uyalım diye yazdı. Zabıta cadde girişinde maske dağıtıyor. Polis ekipleri İstiklal Caddesi'nde denetimleri sıklaştırırken sık sık anons yaparak vatandaşların sosyal mesafe kuralına dikkat etmesi yönünde uyarılarda bulundu. Beyoğlu Belediyesi zabıta ekipleri de İstiklal Caddesi girişi ve Galatasaray Meydanı'nda stand kurarak vatandaşların ateşini ölçüp maske dağıttı. Sokakta maskesiz dolaşmanın yasak olmadığını savundu. Koronavirüsüyle mücadele kapsamında yapılan tüm uyarılara rağmen caddede maskesiz dolaşan 8 kişi polis tarafından durdurularak haklarında cezai işlem uygulandı. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na muhalefet ettikleri gerekçesiyle ceza kesilen vatandaşlardan biri polise itiraz ederek maskesiz yürümenin yasak olmadığını savundu. Polis, sokakta maskesiz yürümek bu yasaklara dahil değil diye itirazda bulunan kişiye sokaklarda değil İstiklal Caddesi ve Taksim Meydanı'nda var diye cevap verdi. Cezayı ödeyecek parası olmadığını ifade eden bir vatandaş ise ben bir aydır 1000 lira para alamadım. Maskemi alıp geleyim, ben çalışmıyorum, ben 1000 lira 1000 lira ödeyemem diye konuştu. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü sokakta maske takılması gerektiğini ben de bilmiyordum. Ayrıca postane kanalıyla, E-Devlet üzerinden ya da Evde Hayat Var uygulaması üzerinden birçok defa maske talebinde bulunmuş olmama rağmen hiçbir zaman devletten maske temin edemedim. Ama bu İstiklal Caddesi sokağının başında maske dağıtılıyormuş, uyarılar da yapılıyormuş, maske takmayana para cezası uygulanacağı söylense bence bu adamlar maskeyi bulur takardı. Ben mesela çok kalabalık yerlerde bandanayla dolaşıyorum. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum bu konuyla ilgili. Beğene tıklayabilirsiniz. Teşekkür ederim.